Merhaba gençlik. Şimdi sinir sisteminin üçüncü bölümünü işleyeceğiz. Sinir sisteminin üçüncü bölümünde gençler insandaki sinir sistemine bakacağız. İnsandaki sinir sistemi, merkezi sinir sistemi ve çevresel sinir sistemi olarak iki kısımda incelenir. Merkezi sinir sistemi gençler kafa kısmıdır bakın. Kafa kısmında kalan sinirlerin hepsine birlikte merkezi sinir sistemi diyeceğiz. Kafa dışında kalan bütün sisteme ise çevresel sinir sistemi diyeceğiz. Yani bu sistemi aslında kafa kısmı ve vücut kısmı olarak ayırıyoruz. Merkezi sinir sisteminde beyin ve omurilik bulunur. Beyin yapısına baktığımız zaman ise beyin, ön beyin, orta beyin ve arka beyin olarak ayrılmaktadır. Ön beyni de yine gençler kendi içerisinde uç beyin, yani en tepe kısmı, en üst kısım olarak alıyoruz. Ve bir de burada ne var gençler? Ara beyin bulunmaktadır. Ara beyinde ise talamus, hipotalamus, epitalamus ve bir de hipofizi göreceğiz gençler. Arka beyine baktığımız zaman arka beyinde ise beyincik, omurilik soğanı ve pons göreceğiz. Çevresel sinir sistemimizi de gençler, yani vücutta kalan kısımlar ise motor bölümü ve duyu bölümü olarak ayrılmaktadır. Motor bölümü kendi içerisinde otonom sinir sistemi, yani otonom, otomatik sinir sistemi ve bir de otomatik olmayan e, somatik sinir sistemi olarak ayrılacaktır. Önce gençler merkezi sinir sistemimizi göreceğiz. Merkezi sinir sisteminde biraz önce söylediğimiz gibi bakın burada ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere üç parçadan oluşacak. Ön beyni de gençler yine kendi içerisinde ara beyin ve uç beyin olarak ayırıyoruz. Uç beyin dediğimiz gençler kafa tasımızın hemen bir altındaki beyin kısmıdır. Bu uç beyin gençler görev olarak bilinç, duyular, hareket, öğrenme, düşünme, hayal kurma, zeka gibi olaylara yönetir. Kısaca aslında şöyle e, gruplandırabiliriz. Bizim kontrolümüzde olan, bizim elimizde olan olayları uç beyin yönetir. Yani aynı zamanda uç beyin gençler bilinç merkezidir. Mesela duyular, bakın görme, işitme, koklama, tatma, dokunma gibi bütün duyuları uç beyin yönetmektedir. Hareketimizi, bakın hareket elimizdedir. İstersek hareket ederiz, istersek dururuz. Öğrenme de böyledir, düşünme de böyledir, hayal kurma da böyledir. Hatta zekayı geliştirmek yine bizim kontrolümüzde olan olaylardır.
O zaman demek ki bilincimiz ile kontrol edebildiğimiz olayları uç beyin yönetecektir. Burada gençler uç beynin yapısını çok e, açmadık. Uç beyin, beyin yarım küreleri diye de karşımıza gelir. Beyin kabuğu diye de karşımıza gelir. İki tane yarım küreden meydana gelmiştir. Bu iki tane yarım küre gençler enine bir yarıkla e, ayrılmış. Buna Rolando yarığı adını veriyoruz. Bilmeseniz de olur. Çok da önemli bir şey değil. Ve beyin yarım küreleri gençler üst e, taraftan nasırlı cisimle, alt taraftan ise beyin üçgeni ile birbirine bağlanmaktadır. Bunların çok e, önemi olmadığı için bunları buraya almadık. E, burada yine de bahsedip geçiyoruz. Ara beyine baktığımız zaman gençler, ara beyinde bakın talamus, epitalamus, hipotalamus ve bir de hipofiz olmak üzere dört kısımdan aslında oluşmaktadır. Peki bu yapıların görevi, bunların fonksiyonu nedir? Bu yapılara baktığımız zaman gençler, özellikle bakın talamus duyuların toplanma ve dağılma merkezidir. Bakın duyuların kontrol merkezi neresiydi? Uç beyin idi. O zaman bütün haberler, bütün mesajlar uç beyine gelecek. Ama uç beyine gelmeden önce bu bütün duyular nereye gelecektir gençler? Bakın şu kısma gelecektir. Yani talamusa gelecektir. Talamus, şu T harfinden hatırlamaya çalışalım. Talamus toplama merkezidir. Topladıktan sonra da dağıtım yapar aynı zamanda. Ama bu duyular içerisinde bir tanesi hariç. Koku hariç gençler. Koku transit, direkt olarak talamusa uğramadan direkt uç beyine gelir. Aynı zamanda gençler bu duyular ile ilgili bir hareket yapılacaksa bu hareket de yine e, talamustan geçerek vücudun diğer kısımlarına dağılacaktır. O yüzden talamus için ne diyoruz? Toplanma ve dağılma merkezidir. Neyin? Duyuların görme, işitme, koklama hariç, ama burada işin içinde koklama yok gençler. Geldik epitalamusa. Epitalamus size bakın şu kısım gençler, epitalamus şu kısım. Epitalamusa baktığımız zaman gençler, epitalamusta epifiz denilen bir bez var. Bunu biz hormonal sistemde göreceğiz. Bu bezden melatonin denilen bir hormon salgılanır ve bu hormon gençler biyolojik saatimizi düzenler. Mesela uyku gibi. Özellikle uykunun düzenlenmesinde, uykunun üzerinde büyük bir etkisi vardır bu melanin, e, pardon melatonin e, hormonunun. Onu daha sonra tekrar hormonal sistemde göreceğiz. Diğer bir parça gençler hipotalamus. Hipotalamus da çok önemli gençler. Karşımıza çok sık gelecektir. Hipotalamus E, uç beynin tam tersine çalışır. Nasıl ki uç beyin bizim bilincimizle kontrol ettiğimiz olayları yönetiyordu. Hipotalamus ise bunun tam tersine çalışır. Yani elimizde olmayan olayları yönetecektir. Kontrolümüzde olmayan olayları yönetecektir. Ya da şöyle de ayırabiliriz aslında. Uç beyin daha çok somut olayları yönetirken hipotalamus daha çok soyut olayları yönetiyor. Mesela bakın uyku, korku, sevgi, aşk, iştah, heyecan, kan basıncı, vücut ısısı, nefret, ne bileyim yani bu şekilde soyut olan bütün olayları hipotalamus kontrol etmektedir gençler. Bakın uyku bizim elimizde değildir, bizim kontrolümüzde değildir. Bazen uyumak isteriz ama uyuyamayız. Bazen uyumak istemeyiz ama uykumuz gelir. Bakın bu otomatik bir olaydır. Korkular da böyledir, sevgi de böyledir, aşk da böyledir. Bakın aşk için de e, bunu söyleyebiliyoruz. Bazen hiç olmadık insanlara aşık olabiliyoruz. E, atalarımız hatta bunun için ne demişler? Aşktır bu, ota da konar, ata da konar. Değil mi? Öyle bir atasözümüz var. Tabii tam söylemedik ama yani bu demek ki otomatikmiş, elimizde değilmiş. Hatta mesela bakın iştah meselesi de böyledir. İştah da elimizde değildir gençler. Bazen böyle çok fazla yemek yeriz, bazen hiç yemek istemeyiz ama bakın otomatiktir, elimizde değildir. Yine heyecanlanma, korkma, kan basıncı, vücut ısısı gibi olayları da yine hipotalamus yönetmektedir gençler. Hipofize baktığımız zaman hipofiz e, özellikle hormonal sistemde e, göreceğiz. Hormonal düzenlemeleri sağlamaktadır. Geldik gençler ikinci kısma. İkinci kısımda orta beyin var. Bakın orta beyin kafamızın hemen hemen orta kısmına denk gelir. Bakın orta kısmına denk geliyor. Şöyle e, eğer e, yine dış kısımdan bakarsanız e, kafanıza e, orta kısmı hemen hemen göz ve kulak geliyor gençler. Kafamızın orta kısmına denk gelir aslında. E, o şekilde ezberlemeye çalışıyoruz çünkü. Özellikle bakın görme ve işitme ama reflekslerini gençler. Bakın bu refleksler ile ilgili olan bir kısım. Aynı zamanda kas tonusunu ve vücut duruşunu da düzenler orta beyin. Mesela bu kas tonusu nedir? Bu özellikle gençler çizgili kaslarımız biz şuurlu olduğumuz sürece, kendimizde olduğumuz sürece, yani baygın olmadığımız zaman, sarhoş olmadığımız zaman, e, komada olmadığımız durumlarda kaslarımız hafif kasılıdır. Ama çizgili kaslarımız gençler, bu iş çizgili kaslar için geçerlidir. İşte kasların hafif kasılı kalması durumuna e, kas tonusu diyoruz. Bu işi de yine kim yönetecektir? Orta beyin yönetecektir. Gelelim arka beyine gençler. Arka beyinde ise bakın pons, beyincik ve omurilik soğanı bulunur. Pons'un burada çok önemli bir fonksiyonu yok. Aslında pons e, omurilik soğanına e, yardımcı olur. E, solunum merkezi olarak da görev alır ve aynı zamanda beyincik yarım kürelerini birbirine bağlar. Beyincik yapısı bakımından e, beyine çok benzer gençler. Yani beyni böyle bey olarak alırsak beyincik de ne olur? Beycik olur. Yani beyin bir altı bir küçüğü şeklinde görebiliriz. Bunun da görevi gençler dengeyi sağlamasıdır.
Yani özellikle e, görme ile ve e, çizgili kaslar arasındaki koordinasyonu sağlayarak e, dengemizi sağlar. Aynı zamanda gençler dengemizi e, kulağımızdaki yarım daire kanalları ve oradaki otolit e, taşları da e, sağlamaktadır. Demek ki beyincik özellikle yarım daire kanalları ve otolit taşları da oradaki tulumcuk ve kesecik yapıları var. Onlarla birlikte çalışmaktadır. Gelelim omurilik soğanına gençler. Bu omurilik soğanını soğan olarak aklımızda tutmaya çalışalım. Bakın soğan çok önemli bir şey aslında. E, günlük olarak yiyoruz, yemeklerimizde kullanıyoruz. E, soğan dememin sebebi yenilen bir şey olduğunu e, hatırlamak açısından, yani ezberlemek açısından özellikle soğan üzerinde duruyoruz. Bakın soğan ye, soğanı yeriz, işte yeme, içme, e, dolaşım, boşaltım gibi olayları, gibi sistemleri bu soğan yönetecektir. O zaman soğan çok önemli bir yapıdır gençler. Bütün sistemlerimizi, özellikle iç organlarımız ile ilgili sistemlerimizi e, omurilik soğanı yönetmektedir. Ve yine gençler omurilik soğanı bu sistemler ile ilgili refleksleri de yönetmektedir. Mesela hapşırma, kusma gibi refleksleri de omurilik soğanı yönetmektedir. Peki gelelim omuriliğe. Omurilik ise gençler özellikle refleks olaylarını yönetiyor. Kazanılmış veya kalıtsal reflekslerimiz var. Mesela kazanılmış ne demek gençler? Sonradan elde ederiz. Yani doğumdan sonra sahip olabileceğimiz reflekslerdir. Bu refleks meselesini şu anlık burada e, kapatıyoruz. Daha sonra bunun üzerinde bayağı duracağız gençler. Kalıtsal refleksler ise herkeste olan e, reflekslerdir. Mesela diz kapağı refleksi, işte gözümüzün kırpılma, kırpma ref, refleksi, e, anneden süt emme refleksi. Herkeste olan refleksler zaten kalıtsaldır ama herkeste olmayan refleksler kazanılmıştır. Mesela işte limon görünce insanın ağzının sulanması kazanılmış bir reflekstir. Öğrenilmiş bir reflekstir. Yani hayatında limon görmemiş, limon yemeyen bir insanın ağzında herhangi bir sulanma olmaz. Dediğim gibi gençler bu refleks meselesine daha sonra detaylı bir şekilde gireceğimiz için diğer bölümde şimdilik burada kapatıyorum. Evet gençler, merkezi sinir sistemimiz yani beyin ve omuriliğimiz üç katlı bir zar ile sarılı durumdadır. En dış tabakaya, en dış zara sert zar adını veriyoruz. En iç tabakaya ince zar adını veriyoruz. Ve ikisi arasında kalan zara da gençler örümceksi zar adını veriyoruz. Bakın sert zar en dışta olduğuna göre ne yapacaktır? Koruyacaktır. Zaten daha önce de söyledik. Bütün dış yapılar koruyucu özelliğe sahiptir. İnce zarın özelliği ise gençler ince zarda bol miktarda kılcal damar bulunur Ve beyin hücrelerinin beslenmesiyle ilgili e, görevi vardır. Örümceksi zar ile ince zar arasında B O S denilen bir sıvı var. Beyin omurilik sıvısı. Gençler bakın bu üç tabaka, yani sert zar, örümceksi zar ve ince zar aynı zamanda hem beynin e, üzerinde hem de omuriliğin üzerini kaplamaktadır. O zaman beyin omurilik sıvısı da kaç yerde bulunacak? İki yerde yine. Hem beyinde olacak hem de e, omurilikte olacaktır. O yüzden zaten bu sıvıya ne diyoruz? Beyin omurilik sıvısı adını veriyoruz. Peki bu beyin omurilik sıvısı ne yapar gençler? Koruma yapar, İyon dengesini sağlar, madde alışverişini sağlar. Hatta diyoruz burada boss kimdir? Kim kodlaması yapıyoruz. Bakın boss normalde ne demek? Hani İngilizce'de boss e, patron manasında kullanıyoruz hatta. Boss kimdir? Kim yani koruma, iyon dengesini sağlama ve madde alışverişini yapma görevi vardır. Evet, bu kısmı da bu şekilde e, bilmemiz gerekiyor gençler. Yine yapıyla devam edeceğiz. Yine aslında çok önemli olmayan e, olaylar ama e, sorularda, testlerde, denemelerde bazen sordukları için bu kısma da değineceğiz. Gençler, insan beyni ile beyinciği yapı bakımından birbirine biraz önce de dediğimiz gibi çok benzer. Bir kesit aldığımız zaman bakın insan beyninden dışta boz madde, içte ise ak madde olduğunu göreceğiz. Şöyle düşünün, yani ezberlemek açısından söylüyorum. Bir insanın yüzüne baktığımız zaman bakın dış tarafı, yani sanki e, beynimiz dışarıya bir yansıma yapmış gibi düşünürsek dış tarafta gri yani boz madde var, koyu bir renk var, saçı öyle görebilirsiniz. İç tarafta ise bakın alnına baktığımız zaman ise içte ise ak madde vardır. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Bakın beyin ve beyinciğin yapısını ezberlemek istiyorsak eğer. Demek ki dışta boz madde varmış, İçte de ne varmış gençler? Ak madde varmış. Bu şekilde ezberleyebiliriz. Omurilik ile omurilik soğanının yapısı da birbirine benziyor ama beyin ve beyincik de terstir gençler. Nasıl ki beyin ve beyincikte dışta boz madde, içte ak madde vardı ya. Omurilik ve omurilik soğanında ise bunun tam tersine dışta ak madde, içte ise boz madde yani gri madde bulunmaktadır. Peki bu ak madde nedir? Bu boz madde nedir? Gençler ak madde yine bakın işime yarıyor. Bakın ak madde hemen bana aksonları çağrıştırsın. Evet, gerçekten de aksonlardan meydana geliyor. Bakın ak madde akson bağlantısı kurursak ezberlemiş de oluruz. O zaman boz madde neyden oluşmuştur? O da hücre gövdelerinden ve oradaki dendritlerden meydana gelmiştir diyebiliriz.
Yine gençler burada e, Ö S Y M'nin üzerinde durduğu bazı noktalar var. Burası çok önemli. E, hem bu kısımla ilgili bayağı soru sordular, hem de soru gelebilir diye bu kısım üzerinde duracağız. Bakın mesela soru e, tiplerinden bir tanesi beyni tahrip olan bir insanda veya bir hayvanda veya işte bir kedi diyor, bir köpek diyor, bir kuş diyor, ne bileyim bu tarz e, soruları soruyor. Bir insanın beyni tahrip olursa, özellikle buradaki beyin kastımız aslında e, uç beyin gençler, uç beyin veya beyin yarım küreleri. Yani bütün beyni kastetmiyoruz aslında. Yani beyni biraz önce ayırdık ya. Ön beyin, orta beyin, arka beyin diye. Burada daha çok uç beyin, yani beyin yarım küreleri tahrip olduğunda ne olur bakın. Mesela bakın kalbin çalışması, solunum yapması, kan akışının devam etmesi, hormonların salgılanması, refleks hareketleri, dikkat ederseniz otomatik olan olaylar devam eder. Ama bakın besinlerini almak, yani bilinçli bir şekilde beslenmek, öğrenmek, düşünmek gibi bilinçli olayları gerçekleştiremez. O zaman bunları bilelim gençler. Ee, daha önceki sayfalarımızda e, beyin kısımlarının görevlerini vermiştik. Görevleri birinci dereceden her organ beyin kısmının e, görevlerini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yine önemli bir not gençler, gelebilecek sorulardan bir tanesidir. Henüz gelmedi, sorulacaktır. Biz refleks dediğimiz zaman öğrencinin aklına hemen şey geliyor, omurilik geliyor. Sadece omurilik değil gençler. Omurilik bizim e, alışkanlık hareketlerimiz, yani başta aslında beyin kontrolünde olan, uç beynin kontrolünde olan, sonra otomatik hale gelen refleksleri aslında omurilik yönetiyor. Ama bir de gençler solunum ile ilgili refleksler var. Mesela biraz önce örnek verdik. Hapşırmak, ondan sonra kusmak gibi olayları da omurilik soğanı yönetiyor. E bir de görme ve işitme refleksleri vardı. Onu da orta beyin yönetiyor. Ha, demek ki gençler refleksler üç merkezden yönetiliyor. Orta beyin, omurilik ve bir de omurilik soğanı. O zaman bu e, harfleri birleştirirsek bakın burada O harfi özellikle çok önemli duruma geldi. Demek ki refleksler bakın orta beyin, omurilik, omurilik soğanı tarafından kontrol edilmektedir. Gelelim şu notumuza gençler. Bakın talamus, epitalamus, hipotalamus uyku ve uyanıklık üzerinde etkilidir. Şimdi biraz önce ne dedik? Uykuyla ilgili olan ana merkez aslında hipotalamustur. Ama talamus ve epitalamus da uyku üzerinde etkilidir gençler. Bunu da bilelim. İşte gençler, kahve ve çayın uyku kaçırması beyin kabuğu işlevlerini arttırarak hipotalamustan gelen uyuma emrini veren impulsları bastırmasındandır bakın.
Bakın demek ki olay nasılmış? Hani bazen işte kahve içiyoruz, çay içiyoruz, uykumuzun kaçmasını, uykumuzun açılmasını istiyoruz ya. İşte çay ve kahvenin etkisi neymiş gençler? Çay ve kahve beyin üzerinde etki oluşturarak o da hipotalamusu uyku e, gelme emrini ortadan baskılıyor, yok ediyor ve bu şekilde uykumuzun gelmesi engelleniyormuş. Aslında uykunuzun gelmesini istiyorsan, e, uykunuzun gelmesini istemiyorsan kahveden ve çaydan daha etkili bir şey var gençler. Elma. Elma yerseniz uykunuz çok daha düzgün bir şekilde vücudunuza da zarar vermeden uykuyu ortadan kaldırır. Aynı zamanda gençler bakın diğer notumuz, uyku sırasında beyin kabuğu yani uç beyin ve talamus çalışmaz. Bu not da önemli bakın. Uyku sırasında talamus da çalışmazmış. Uç beyinde yani bilinç merkezimiz de çalışmazmış. Yine geldik çok önemli bir yere gençler. Sınavda çıkacak olan bir kısım yine burası önemli gençler bakın. Vücut sıcaklığı normalin altına düştüğünde veya normalin üstüne çıktığında vücut ısımızın düzenlenmesini sağlayan merkez hipotalamus idi. Burada bir örnek vermişiz gençler. Vücut sıcaklığı normalin altına düşerse ne olur bakın. Hemen hipotalamustaki ısı merkezimiz uyarılır. Bu durumda bakın ne olur? Deride yüzeye yakın damarlar daralır. Bu da tabii kimin etkisiyle olmaktadır? Hipotalamusun etkisiyle olmaktadır gençler. Bu durumda bakın deri yüzeyinde ısı kaybı azaltılmış olur. Aynı zamanda gençler iskelet kasları kasılmaya başlar. Otomatik olarak elimizde olmadan titremeler meydana gelir. Durduramıyorsunuz soğukta. Ve böylece ne olur gençler? Vücut ısısı artarak normal değere getirilmiş olur. İşte bakın vücut sıcaklığı normalin altına düştüğünde meydana gelen olaylar bu olaylar gençler. Bunları da bilelim. Demek ki bakın vücut sıcaklığı normalin altına düşerse ne oluyormuş? Hipotalamustaki ısı merkezi uyarılır. Deride yüzeye yakın damarlar daralır. Böylece deri yüzeyinde ısı kaybı azaltılmış olur. Yani o ısı atılmaz, içeride kalır. Aynı zamanda iskelet kasları kasılır, titremeler olur. Hatta kasların kasılmasına bağlı olarak kıllar dikleşir. Aynı zamanda vücut ısısı artar ve böylece ısı, e, sıcaklık değeri normal değere gelmiş olur. Evet gençler, sinir sistemi ile ilgili üçüncü bölümümüzde bu kadar. Dördüncü bölümümüz yaklaşık bir on on beş dakikalık bir kısmımız var. Aslında orası da çok önemli. Orada da e, refleks olaylarını ve e, beyin ile vücut arasındaki haberleşme mekanizmasını işleyip konumuzu bitireceğiz. Şimdilik bu kadar. Yine devamı var diyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyoruz.